Kurt geliyor, kurt geliyor. Au. Olaylar.
10 dakikalık zamanlayıcıyı başlattım. Sıfıra ulaştığında tam şurada uzaktaki oda para dolu ve patlayacak. Ve bunu durdurabilecek tek kişi bu deli gömleği giyen adam. Bu video tamamen gerçek zamanlı. Tam olarak 10 dakika uzunluğunda. Kesinti yok. Her şeyi görüyorsunuz. Eğer Darcy gömlekten kurtulup kulenin 5 katını da geçmezse ve zamanlayıcı sıfıra ulaşmadan düğmeye basamazsa parası patlayacak. Pekala aşağı iniyor. Tamam, bu bizim ilk gerçek zamanlı çekimimiz. Hemen gitmeliyim.
Buraya gel, gidelim.
Hadi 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 acele et.
O zaman MrBeast biraz götün yiyorsa bunu canlı yaparsın dostum. Video değil abicim. Gerçek zamanlı çekim yapacağına canlı yap o zaman. Biz de oturalım izleyelim abi canlı. 10 dakika ver. 10 dakikayı başlat amına koyayım, öyle cinsinler aşağıya. Video. Videoda kurgu olabilir. Canlı da olamıyor. Gel bakalım.
Karaman, o gömlekten nasıl bu kadar hızlı çıktı?
Önemli değil. Bir sonraki kattan kaçmak 2 kat daha zor. Woo! Yavaş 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 yavaş.
Hadi be.
Tamam.
Oraya ateş mi koydun?
Tamam. Şimdi metal kafesten çıkmak için yerdeki maymuncuğu kullanman gerekiyor. Acele et.
Hızlı.
Darcy hadi.
Hadi.
Zaten her şeyin
Hadi.
İnanmıyorum hadi. Bir aletle bile kilidi açmak biraz uğraş gerektirir. Serbest kalmak için kilidin içindeki 3 pimi de mükemmel şekilde hizalaması lazım. Bu arada bu videonun %100 gerçek zamanlı olduğunu kanıtlamak için artık videonun köşesinde Darcy'nin kesintisiz görüntüsü olacak. Ve şu an itibariyle 1 dakika geçti ve hala ilk odada. Ve unutmayın, hala bu kulenin 5 katını da geçmeli ve düğmeye zamanında basmalı.
Düğme burada.
Yoksa çeyrek milyon doları patlayabilir.
Çok endişeleniyorum. Lütfen
Lütfen daha hızlı git. Dur, Mac kilidi açıyor. Evet.
Zaman konusunda iyi mi?
Evet, şu an biraz iyi gibi ama daha da zor bir odaya inmek üzere. Dikkatli ol.
Dikkat!
<laughs> Kendini yakma. Darcy hadi.
Hadi ne yapıyorsun?
Hadi, hadi.
Çabuk.
İpten iniyor. Şu anda yapışkan odada.
Dördüncü kata hoş geldin.
Hadi.
Dördüncü odaya geldi bile.
Burası dördüncü kat, tamam.
Burası ne?
Burada tüm zemin tutkalla kaplı. Ya demirlerden tutunarak gidecek ya da tutkal üzerinde yürüyecek.
Alo. Nesrin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Tutkallı odadayız. Tam zamanında geldin. Tutkallı odadayız.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
Tamam bakalım. İyi, ne yapayım?
Sütlaç yedin mi bugün sütlaç?
Hayır, ekler yedim.
Afiyet, afiyet olsun.
Of ya.
<laughs> Teşekkür ederim. Yeni yedim geldim.
Afiyet olsun.
Canım çekti.
Sağ ol.
Eminim çok güzeldir.
Bana kalırsa tavsiyem tutkal üzerinde yürümemesi.
Şimdiye kadar demirlerde iyiydin. Devam et kanka.
Hadi! Hadi bakalım.
Hadi Darcy, yap şunu.
2 dakikan doldu.
Pes etme kanka.
Hayır. Böyle kaldım.
Niye dönüyorsun? Dönmeyi bırak. Eğer düşerse hiç iyi olmaz çünkü zeminde dünyadaki en yapışkan tutkal var. Şaka yapmıyorum. Ayakkabılarım mahvoldu.
Bir düşsün merak ettim ya.
Evet. 2 dakika oldu bile.
Ya bir düş ya. <clears throat>
Oh.
Kanka sallanıyor. Bir kere bile yere değmedi. Üzerinde tutkal yok. Çıkışa kadar geldi.
Oh, oh evet.
O kapağı kaldırmak üzere ve şimdi en çılgın odaya girecek. Bizi aşağı indir.
Bu oda ne?
Bakın şimdi aşağı atlayacak.
İnanmıyorum çocuklar, çok yorgunum.
Aa, Darcy zorlanıyor. Ama ipten aşağı inerek 3. kata, kaya odasına ulaşıyor. Bu oldukça basit olmalı.
Tamam.
Tamam Darcy. Şu dev kayayı görüyor musun?
Evet.
Şimdi bu rampadan aşağı inmesini engelleyen tek şey bu iki halat. Bir de pala var. Şunu da ekleyeyim. Odadan çıkmak için ihtiyacı olacak.
Tamam.
Zaman kaybediyorsun. Palayla ne yapacaksın?
Bu halatları keseceğim.
Kes şu halatı, zamanı tükeniyor.
Hadi! Normalde videolarımızda biri böyle yavaş bir şey yaptığında orayı keseriz ama bu canlı, bu yüzden gerçekten kesemeyiz. Panik içindeyim. 7 dakika kaldı. İki halattan biri kesildi gibi.
Şey gibi. James Bond tarzı bir şey.
Aşağı indikçe katlar zorlaşacak ve daha uzun sürecek. Aslında pek beklenen hızla ilerlemiyor.
Bu halat çok zamanını alacak. Çünkü çok kalın.
Halatı kes!
Bunun için çok zaman harcıyor.
Kanka şu an geride.
Bu bıçak kör.
Acele etmelisin. 7 dakikan kaldı yoksa 250 bin doların patlayacak.
Kanka hala halatı kesiyor.
Niye? Rahat olsun diye.
Jimmy şimdi ne olacak?
İkinci halatı kestiğinde çılgınca...
Ya bu aynen öyle. Bunu niye dublaj yapmışlar ya? Bu global bir ses değil mi amına koyayım? Zorlanma sesi ya. Bunu anlardık ya biz, onun zorlanma sesini anlardık. Türkçe olmasına gerek, onun da Türkçe olmasına gerek. Biz böyle mi zorlanıyoruz?
Bir şey olacak. Hey Darcy! Halatı kestiğinde ne olacak? Tamam galiba Darcy orada kaldı.
Jimmy halatı kesince ne olacak?
Bu kaya galiba pencereden yuvarlanacak.
Söyle lütfen.
Tamam şöyle yapacaksın.
Evet.
Halatı keserken burayı tut.
Tamam bunu yapabilirim.
İmkanı yok. 250 bin doları kaybedemem. Bu aptal halatı keseceğim.
Jimmy neden halat kesmekte en yavaş adamı buldun?
Darcy acele et. Başta söylediğim gibi bu gerçek zamanlı, her şeyi görüyorsunuz. Açıkçası Darcy şu anda oldukça meşgul ama bizimle konuşabilseydi muhtemelen bize dünya çapında bir kaçış sanatçısı olduğunu anlatırdı. Ama görünüşe göre halat kesmede en iyisi değil.
Darcy bunun için bir dakika harcadın.
İnanmıyorum.
Daha hızlı kes hadi.
Kanka şu halatı çok daha hızlı kesmelisin.
İnanmıyorum. Ha, son halatı bitirmek üzere. Darcy kayayı rampadan aşağı
Orası kaya ya. Balon gibi bu kaya.
Birazdan göreceksin.
Tamam.
Şimdi kayayı
Dikkat et.
Ne oluyor?
Geri çekil.
Oh!
Devam et. Darcy çabuk tavandaki halatı al ve pantolonun önündeki kancaya tak. Takıldığından %100 emin ol.
Ne yapacak?
Tamam şimdi atla. Kenara çık ve arkanı dön.
Tamam.
İzle şimdi.
Neyi izleyeyim?
Atlamam mı gerekecek Jimmy?
İnanamıyorum.
Camı kırarak mı girecek?
Sağa doğru git, sağa doğru.
Ne yapacak? Ne yapacak?
Tamam atlamak üzere. Tamam Darcy aşağı atlaman gerekecek.
İnanmıyorum. Bunu nasıl yapacağım?
Hadi Darcy.
Darcy atla.
Bu da ne? Tamam.
Tam olarak 5 dakikası kaldı.
Vinci durdur. Vinci durdur. Durdur şu vinci. Vinci durdur. Pekala bilmiyorum. Vinç operatörü sağır.
Lazerlerin arasından geçmelisin.
Bu kat şimdiye kadarkilerin en zoru. Sadece bu lazer labirentinden geçmek zorunda değil. Yanlışlıkla lazere dokunursa parası anında patlayacak.
Ya ne para patlaması? Ölmesi lazım. Lazerin keskin olması lazım ya.
Nasıl yapacağım? Çok fazla lazer var.
O bu lazer odasını geçerken ben size T-Mobile'dan bahsedeceğim.
Parası patlaması daha çok dokunur adama.
Yeni operatör ortağım.
Buradan mı?
Mac, T-Mobile'ı bu kapsama alanı haritasından tanıyorsun.
Al işte. Geçemiyoruz da videoyu.
Evet, tanıyorum. Görmüştüm.
Ama şu da var.
Peki.
Büyük kapsama alanı zaten olmalı.
Tamam.
Ancak T-Mobile'ın diğer operatörlerde olmayan neyi var?
Jimmy lazerleri yarıladı.
Aa, bizim tarafımızda ama T-Mobile'ı özel kılan şey Magenta Status diye bir özelliği var.
Tamam, Magenta Status nedir?
Sana VIP gibi davrandıkları bir şey ve sadece T-Mobile kullanarak otel odalarında daha düşük ücretler ödeyebilirsin.
Peki.
Ücretsiz uçak içi Wi-Fi, VIP salonuna erişimi var.
Peki.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
T-Mobile stres oldum. Özür dilerim. Söyleyeceklerimi ve diğer her şeyi unuttum ve en iyi kısmı Mac. Evet. Hey, T-Mobile reklamını bitireyim ve en iyi kısmı bu.
Geldi şimdi Jimmy. Tamam.
Suya atlıyor. T-Mobile'a geçtiğinizde hepsi ilk günden kullanılabilir. Yani şu an T-Mobile kullanmıyorsanız hemen kullanmaya başlayın.
Bir sus amına kodumun evladı. Sus artık ya.
Avantajlara bugün sahip olabilirsiniz.
Biraz soluklanayım.
Kaç milyon euro aldı ya bu?
T-Mobile.com status adresinden bakın. Aa, suya girmiş.
Oo, inanamıyorum.
Tamam, işte bu. Son seviye.
Çok özür diliyorum arkadaşlar.
Şimdi odanın her köşesindeki 4 vanayı açarak tüm suyun boşalmasını sağlamalı.
Kusura bakmayın. Hastalıktan gelen bir gerginliği oldu.
Ardından ön kapıdan kaçabilir ve parasını patlamaktan kurtarmak için düğmeye basabilir. Bunları çevirmen gerek.
Çevireyim mi?
Çevir.
Şimdi içeride T-Mobile şeyi var benim Avrupa'da aldığım. Onu para parçalayıp yakacağım şimdi birazdan. Biraz daha T-Mobile derse.
Vanayı çevir.
Ne yapıyor?
Aslında ona yardım etme. Bakalım parayı kazanacak kadar zeki mi? 4 vanayı da açacak kadar nefesini tutabilecek mi?
Son kata geldi ya. Çok basitmiş bu.
Yoksa zamanı tükenecek mi?
Su geliyor mu?
Hey, başardı.
O bu zorlu mücadeleyi verirken size gezegendeki en lezzetli çikolatadan bahsedeyim.
Vay amına koyayım.
Feastables.
Mac!
Feastables sence nasıl?
Bu en sevdiğim.
Aa, hayır. Az önce yaptığına gitti. Hey hey hey. Hayır hayır. Hey, diğerini yap. Diğerini yap. 4 tane var.
Devam etmelisin.
Ne kadar zaman kaldı? Aa, 3 dakika. Aa.
Oh.
Evet, aslında 30 saniye falan harcadı.
Acele ederse başarabilir. Hadi soluklan, yaparsın.
Mac, aşağı inmek üzere. Bu tarafa git. Bak açılıyor mu?
Bak nefes alma sesini de Türkçe dublaj yapmışlar.
Henüz yapmadı. Henüz yapmadı.
Tamam, çevirmeye devam et.
Aa, başardı.
Diğer taraf. Diğer taraf.
İkisi bitti, ikisi kaldı kanka.
Keşke ormana verselerdi.
Tamam, şimdi diğer tarafa gidiyor.
Aşağı yüzmelisin.
İnanmıyorum.
Aşağı.
Artık sona yaklaştı. Şu anda hissettiklerini hayal bile edemiyorum. Kim bilir ne kadar yorulmuştur.
Tamam, şimdi 2 dakika 10 saniyesi kaldı. Tam şurada. Kırmızı düğmeye basacak.
Yapmıyor?
Yoksa parası patlayacak. Sona yaklaşıyoruz.
Tamamdır, tamamdır.
Ne yapacağımı bilemiyorum. Normalde kesmeler ve düzenlemeler yaparız ama bu gerçek zamanlı. Söylediğim her şey videoda.
O 2 dakikadan az zamanı var.
Sadece 2 dakika var kanka.
Hey, 2 dakikadan az kaldı.
Daha hızlı.
Az kaldı. Az kaldı.
Başardı.
Başardı. Dördünü de yaptı.
Başardı.
Tamam, son kapı. 1 dakika 50 saniye.
Sırada ne var?
Kapıyı açıp koşup düğmeye basmalı.
Ne kadar zamanı var?
2 dakikadan az.
Bunu nasıl başaracak anlamıyorum.
Orada durursan ıslanacaksın. Biraz geride dur.
Ne?
Aç hadi.
Hala akması gereken çok fazla su var.
Oğlum hadi la.
Pekala Mac, hey, Mac, eğer başarısız olursa şu bomba patlayacak.
Daha hızlı.
Bu yüzden sen şuraya yapamazsa kum torbalarının arkasına saklan, tamam mı?
Nereye gideyim? Tamam.
Sen bana güven.
Ne yapacağım?
Tüm kilitleri açman gerek.
Çıkarın onu oradan hadi.
Neredeyse 1 dakika, hadi hadi.
Kanka bu noktada başarabilecek mi bilmiyorum.
Ya
Kapı sıkışmış çünkü çok fazla su basıncı var. Daha fazla akması için beklemeli.
Adam çok yavaş davranıyor.
Bak Jimmy, su ön kapıdan çıkmaya başladı.
Çevir, çevir, çevir ve çek.
Çek. Çıkmak zorundasın kanka. Çıkmak zorundasın.
Şurada sıkışıp kaldı, açamıyor.
Bir sorun var.
Burada mı takılacak ya?
Moruk işte bu, başarısız olacak.
Ya bilerek yapıyor ya, süre var ya da.
Kapıyı nasıl açacağını bulamadı.
Aa, bu düğmeye basmak için 45 saniyesi var.
Sıkıştı.
Lan tek seferde çekler oğlum. 10 dakikalık video tek seferde. Kat yok videoda amına koyayım ya.
Hadi.
Tam adama söylemişler, süre çok var, biraz daha oyala demişler.
Kanka bu kilidi açmazsa kötü olacak.
Kanka.
Sus lan Kamil.
Neden açamadı?
Hadi.
Hadi 30 saniyen var. Hadi hadi.
Hadi. Düğmeye basmak için kapıdan geçmelisin.
Çık hadi, çık o boşluktan.
Dışarı çık hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Çabuk. Acele et, bomba patlamadan git.
Evet.
19 saniye kala kazandıktan sonra parayı bombanın önünden kaldırdık ve ne için harcayacağını sorduk.
Yarın bebeğimiz olacak.
Dur, ne dedin? <laughs> Sonra binayı havaya uçurdu. Olamaz.
Anlamadım. Yarın bebeğimiz olacak derken bu gece bebek mi yapacakmış?
Umarım patlamayı beğenmişsinizdir. Bu video tam 10 dakika olmalı.
Bir gecede olan bir şey değil ki amına koyayım.
Bir kez daha.
Tam 10 dakikada bitireceğim diye çıkış alamamış videoya. İnandık. İnandırıcıydı. Reddit mi var lan bugün? At bakayım Reddit'i. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.